Şimdi bir tane kaşık koy.
Saçıma bak.
Round your city, round the clock.
Herkese selam, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Eğer yeni geldiyseniz ben Destina ve bugün annemin ve babamın doğum gününe hazırlanacağız. Bugün 31 Temmuz, günlerden sanırım pazar. Ve bugün hem annemin hem de babamın doğum gününü kutlayacağız. İkisini ayrı gün kutlamamızın sebebi ikisinin de doğum günü çok yakın olması. Yani anneminki 30 Temmuz, babamınki de...
2 Ağustos.
Dur bir.
Bugün ne videosu çekiyoruz? Sivilce patlatmak.
Bu.
Bas bas bas.
Ya yeter artık. Her videoda şu hareketi yapmak zorunda.
Sivilce patlatıyorum. Eski halim, yeni halim.
<laughs> Milan ile benim ten rengimin arasında çok fazla fark var yani. Yani bu fark ne? Lütfen çıkın. Çık.
Vız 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 vız.
Ya lütfen. Bye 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 canlarım benim. Her neyse, dediğim gibi annemin ve babamın doğum günü çok yakın günler olduğu için ikisininkini aynı gün kutlayacağız. Gerçi annem kutlamak istemiyordu ama babam anneme sürpriz yaptı. Arkadaşlarını falan çağırdı. Bugün de Shakespeare'de bir masaya ayırttık. Orada kutlayacağız. Saat 8'de herkesin orada olması gerekiyor. O yüzden ben de şimdiden hazırlanmaya başlıyorum. Saat şu an 7'ye geliyor. Bir daha karavana gideceğiz. Yani hızlı olmam lazım biraz. O yüzden şimdi hemen farımı sürüyorum. Bu arada anlatmam gereken çok önemli bir şey oldu. Şu an belki fark etmişsinizdir, yani kendi evimizde değiliz. Yeni bir ev kiraladık. Babamın iş yerine yakın olduğu için. Kendi evimiz duruyor hala. Ama bir süre burada yaşayacağız. Öyle, o yüzden isterseniz ev turu, oda turu falan yapabilirim. Yeni videolar çıktı. Şanslıyım. Her zaman kullandığım maskara yerine su geçirmez maskarayı kullanacağım. Çünkü orada makyaj tazelemekle uğraşamam. Evet, makyajım şimdilik bitti. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim ama ondan önce saçımı düzleştireceğim. Şimdi artık doğru düzgün şekil bile almıyor. Keseceğim. Perçemlerim falan aşırı uzadı. Bu Arda'nın üstündeki benim. Elbisem de böyle. Bu gerçi annemin ama artık benim. O zaman ben gidip siyah elbisemi giyineceğim. Bir de ojelerimi siyah boyayacağım. Yarın arabadayken görüşürüz. Mila gel. Doğum günü kızı. Oo! Artık anne deyince bakmıyorum. İlla doğum günü kızı diyeceğiz.
Garip gözüküyorum. Bu arada karavana geldik. Annem fazla güzel.
When I wake up, I feel cozy, yeah.
Make-up.
Can you hold up?
İçinde giderse görürsünüz arkadaşlar.
Don't need no coffee yet. Got no makeup.
Eğer Destina'nın videona like atarsanız 200 TL'mi vereceğim size.
<laughs> Rüşvet veriyoruz arkadaşlar.
Uy. Arkadaki arabalar çekiyor.
Bu arada şu an karavana geldik. Burada hazırlandık hemen. Hazırlanmıştık da yine de işte son dokunuşları yaptık.
Arkadaş.
Ya, lütfen videoda güzel bir surat yapar mısın? Ya.
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in a slow-mo, always in a slow-mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute,
Burada masa yırttık. Merhaba.
love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment.
Şu anda oturacağımız yere oturduk. Biraz kalabalık olduğumuz için konuşmak istemiyorum, utanıyorum. Tek tek birileri geliyor. Şu an gittikçe kalabalık.
Burada Baran abim var. Baran abim YouTuber.
Herkese merhabalar.
Evet, YouTube kanalı burada yazıyor, burada bir yerde. Takip edebilirsiniz.
YouTuber derken bu arada sen beni geçtin, artık sen YouTuber'sın.
<laughs>
Evet, benim kanalımda da güzel eğlenceli videolar var. Bir girip çıkın derim yani.
Takip de edin.
Olur evet. Aşağıda bak üstte çıktı.
Arkadaşlar, Destina takipçilere Baranay'ın kanalına acil like ve destek bekliyoruz.
Evet, lütfen.
Neden peki? İhtiyacın var.
Bu gece 12'ye kadar 50 bin takipçi yapacağız hadi.
50 bin, bende daha o kadar yok.
O bilinen bir şarkı.
Meyveler geldi. Pasta geliyor, pasta. Kim? Canım mı?
Yeah, 빛을 보는 고래들. No, no, 그 안에 수많은 포기들. Yeah, 나를 still 비춰진 널. No, no.
Bu ne?
기분도 gloomy, gloomy, gloomy. 흐릿해진 시야 사이 흐릿해진 시야 사이로 비춘 불빛은 붉게 물들어. Oh, no.
Spread out 널 전부 내요. Spread out 널 뱉어 내요. 세상 가득 너를 너 세상.